Merhabalar. Önceki videolarda bir Grafana kurulumumuzu yapmıştık ve arayüzümüzü tanımıştık. Örnek olarak da bir data gösterimi yapmıştık. Şimdi artık yeni bir dashboard oluşturalım ve bu dashboard'daki widget'ları inceleyelim. Soldaki hamburger menüden sekmeyi genişletiyorum ve buradan dashboard'a tıklıyorum. Sağ üst tarafta New sekmesine tıklıyorum ve buradan birkaç tane seçenek açıldığını görüyorum. Buna değinmiştik önceki videoda. İstersem yeni bir dashboard oluşturabiliyorum. İstersem burası daha düzenli görünmesi için yeni klasör oluşturabiliyorum ya da mevcut bir dashboard'u buraya import edebiliyorum. Bunların hepsini zaten yapacağız inşallah. Şimdi yeni bir dashboard oluşturalım. Yeni bir dashboard dedim. Bakın burada yeni bir library ekleyebiliyoruz. İstersek burada görselleştirme araçlarını ekleyebiliyoruz. Yani boş bir dashboard'da bu ekranı göreceksiniz. Ben tekrardan Add Visualization diyorum. Buradan data source'um Zabbix olacak ve sağ taraftan widget'larımı seçebiliyorum. Burada öneriler sekmesi var arkadaşlar. Library'de zaten şu an boş. Visualization diyorum. Biz genellikle burada ilerliyoruz. Sizin seçtiğiniz datalara göre de burada size önerilerde bulunabiliyor. Bunu kullanabiliyoruz. Şimdi Visualizations tarafına geldim tekrardan. Burada data source'umuz bizim Zabbix olacak. Çünkü Zabbix'i izleyeceğimiz için, Zabbix'ten gelen metrikleri izleyeceğimiz için. Bakın burada query tabları var. Burada örneğin şunu silebilirim. Böyle birden fazla isterseniz query de oluşturabiliyorsunuz. Add query diyorum. Bakın yeni bir tane query oluşturdum. Şimdi ben örneğin bir referans olarak ortamlarımdan bir makine izlemek isteyeyim. Zabbix'ime geldim. Ben genelde böyle yaparım. Collection'a gelirim, host'a gelirim. Spesifik olarak izleyeceğim bir host varsa host'un üzerine gelirim. Görmek istediğim datalarımı, başlıkları, tagleri bir görürüm. Ona göre yazarım. Ya da genel olarak bir tablo göreceksem eğer ona göre de ayarlamaları yaparım. Ben spesifik bir cihaz üzerinden ilerleyeceğim. Örneğin P C bir. Şimdi P C birin burada items'ları var. Buna tıkladım. Bakın buradaki başlıklar önemli arkadaşlar, bu tagler. Bu taglere göre biz Grafana tarafında gösterim işlemi yapacağız. Örneğin P C bir benim hangi grubuma ekli? Şöyle bakalım, üstüne tıklayalım. Ankara Data Center altındaki bir gruba eklemişim ben bunu. Bakın Ankara Data Center diyorum ve P C bir çıktı. Eğer host'a grup olmadan erişmek istiyorsam bu şekilde eriştirmiyor beni. Bakın ve hiçbir item da çıkmıyor zaten. Burada grubu kesinlikle belirtmemiz gerekiyor. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi P C biri verdim ve P C birin item taglarını burada görüyorsunuz. Şimdi buraya her şey sığmıyor. Buranın belli bir limiti var. O yüzden burada göstermek istediğiniz şeyi aramanız lazım. Ya da taglere gelip bulmanız lazım. Items'lara geldim. Örneğin buradan şöyle yukarıdan aşağı bakılabilir. Ya da monitoring'den latest data'ya geliriz. Şuradan P C bir deriz.
Seçeriz, apply deriz. Ve burada bakın görmek istediklerinizi görebiliyorsunuz. Buradan name'leri de seçtirebiliyoruz. Örneğin neyi bulabiliriz buradan? Disk boyutunu bir gösterelim. Zaten bunlarla çalışa çalışa artık detaylarını öğreniyorsunuz. Bu her hosta özel değil bu taglar, bu name'ler. Bu tamamen template ile geliyor. Birazcık Windows template ile çalıştığınızda bunlara aşina olacaksınız. Bakın Space Utilization yazdığımda hemen C diski için tabi burada gelecektir. İsterseniz dediğim gibi item tag de verebilirsiniz. Hemen şuradan mesela bir tag de bakalım. Taglerde neler var? Taglerde component tabı altında, description tabı altında bir sürü şey var. Mesela bir component diyelim. Component'in altında da birden fazla bakın tag var. Hemen şuraya tıklayalım. Component'in altında sadece komponentler. The application, C P U, memory, network. Bakın komponentin altındaki değerler. Sistem diyelim. Komponent sistemi izleyelim ve sistemin altında ne varmış? Servisler varmış. Ben şimdi item tag üzerinden aramayacağım. Direkt item'a geleceğim ve buradan bakın space yazdığımda böyle de güzel bir özelliği var. Otomatik tamamlıyor. Space utilization'a tıklıyorum ve bana burada bir çizgi verdi. Şimdi timeline bunun için çok uygun değil bu değeri göstermek için. Genellikle burada gauge ile çalışıyoruz arkadaşlar. Bu tarz metriklerde. Bakın gauge'e tıkladım. Hemen bana güzel bir arayüz getirdi. Şimdi gauge'e datamızı göstermiş olduk. Burada birden fazla fonksiyonlar da var. Burada bir takım işlemler yapabiliyoruz ama şu an bu değer için bu gerekli değil. Sağ tarafta hemen C diski durum diyorum. Bir title veriyorum. Açıklama çok önemli değil. İsterseniz transparan background yapabiliyorsunuz. Bunu göstereceğim widget tarafında. Link eklenebiliyor. Bunlarla şu an bir işimiz yok. Son değeri göstersin. İsterseniz burada hesaplama yöntemini değiştirebiliyorsunuz. Genellikle son kullanıyoruz zaten ağırlıklı olarak. Şimdi numeric field dediğimde tamamen numerik değer içeren alanları bana getiriyor. Ama bazen bu bize yeterli gelmiyor. Şimdi ben buraya C diski durumu dedim ama direkt üstünde de görmek istiyorum. Böyle bir durumda all field diyorum. Ama şu an burada mesela gereksiz bir veri ortaya çıktı. Şimdi bunu nasıl silebilirim? Buradan ona bir geleceğim. Şu numeric field kalsın. İsterseniz böyle sağa sola hizalayabiliyorsunuz. Bunu genelde auto bırakıyorum ki ekran rezolüsyonuna göre kendini ayarlıyor. İsterseniz burada threshold label'ın etiketlerini gösterebiliyorsunuz. Böyle kalsın. Text size, bunlar otomatik bırakıyoruz mümkün mertebe.
Çakışma olmaması için. Buraları da otomatik bırakıyoruz. İsterseniz bakın burada threshold belirtmiş. seksen threshold olarak belirtmiş ama ben bunu yetmişten itibaren olmasını istiyorsam bakın yetmiş olarak yazdım ve buraya hemen kırmızı bir değer atadı yetmişten sonra. Hatta base'i isterseniz burada sarı da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin ihtiyacınıza kalmış ama genelde iyi durumlar yeşille gösterilir. Hatta şuradan şöyle ayarlayayım. Buradan threshold'unuzu da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi C diski durumu dedik. Şuna bir apply diyeyim. Bakın ekranda bu böyle gözükecek. Ben bu tarz çalışmayı sevmiyorum. Yani ben baktığımda değerin ortasında görmek istiyorum. Hemen tekrardan sağdaki üç noktaya tıklıyorum. Widget'ın üzerindeki edit diyorum. Bir de burada birden fazla değer olduğunda ancak altındaki yazıyı gösterebiliyoruz. Yani şurayı all field yaptığımızda burada eğer birden fazla değer varsa bu altındaki değerler gözüküyor. O yüzden buraya ben birden fazla disk durumu ekleyeceğim. Dersin başında göstermiş olduğum gibi burada yeni bir query ekleyebiliyoruz. Şunu kapattım ve yeni bir query ekledim. Ya da bu query'yi de kopyalayabiliriz. Şöyle yapalım. Bir tane yeni ekleyeyim, bir de kopyalayarak yapayım. Şurada add query dedim ve B query'sini ekledim. Şimdi ben nasıl yapmışım? Ankara Data Center demişim. P C bir demişim ve Space Utilization'dan Total Space'i alıyorum şu an. Total Space bakın yanına geldi. Aslında Total Space'in bu şekilde gösterimi de pek doğru değil. Yani bu full kırmızı gibi gözüküyor. Sanki tamamı doluymuş gibi gözüküyor bu gösterge gauge widget'ı ile beraber. Ama burada mantığı size gösteriyorum. Bu düzenleme işlemlerini daha sonralardan yapacağız inşallah. B query'sine de total space'i eklemiş oldum. Bir de bunu kopyalayalım. Şuradan B'yi kopyaladım görmüş olduğunuz gibi. E, total space'ten ziyade bakalım neyi bulabiliyoruz. Used space, kullanılan space'i de bir görelim. Toplam space, toplam alan elli gigabaytmış. Biz yirmi dördünü kullanıyormuşuz. Yani yarısı doluymuş diyor bize. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Burada şimdi birden fazla query olduğu için bu gauge bazında da tek bir threshold gösterilebiliyor. Bunu nasıl ezeceğimize bir bakalım. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Örneğin B için ben mesela kırk dokuzun kırmızı değil de yeşil olmasını istiyorum ya da mavi olmasını istiyorum. Bu aslında tam bir değer. Bunun yeşillik kırmızılık bir şeyi olmasını istiyorum durumu. Burada add field override diyorum ve fields with name seçeneğini seçiyorum. İsme göre buradan field'ımı seçeceğim. Total space'i seçtim ve buna bir override ekleyeceğim. Add dedim. Burada threshold ekleyeceğim. Threshold'u sileceğim ve bunu mavi yapacağım arkadaşlar. Bakın artık bunun için bir threshold belirtmedim. Bu tamamen threshold'dan bağımsız bir değer oldu. Şimdi used Space için de yapalım. C için yazacağım bunu. Tekrardan add field override diyorum. Fields with name diyorum ve buradan used space'i seçiyorum. Buradan add override property deyip threshold'a geliyorum. Ben bunu şu an threshold yapıyorum ama size başka bir konu lazımsa onun için de buradan override belirtebilirsiniz. Yani üzerine yazabilirsiniz. Threshold'um seksen değil de aslında burada yüzde kullanmak daha mantıklı. Yüzde değer alabiliyor muyum? Pardon, bu absolute. Şurada percentage diyelim. Yüzde seksene geldiğinde evet kırmızı olsun. Altındaysa yeşil olsun. Bunu yüzde olarak göstermek daha mantıklı olacak. Yüzde seksenine geldiğinde kırmızı olsun benim used space'im. Ve son olarak da arkadaşlar transform data'ya geliyorum. Ben bu time'ı burada göstermek istemiyorum. Transform data'ya geldim. Şuradan filter'a basıyorum. Ve burada kullanabileceğim dönüştürme özelliklerini görüyorum. Filter by name diyorum. Time'ı kaldırıyorum arkadaşlar. Bakın, gereksiz olarak istemediğim bir şeyi buradan da elimine etmiş oluyorum. İsterseniz farklı bir tanesini de kaldırabilirsiniz. Neyi göstermek isterseniz onu burada seçebilirsiniz. Ve disk durumu için bir widget tanımlamış olduk aslında. Hemen bitireceğim. Şurada C diski durumu demiştim ben. Onu değiştirmek istemiyorum şu an. Apply diyorum. P C bir için disk durumunu gösteren gauge, yani göstergeleri oluşturduk. Burada görmüş olduğunuz gibi F S label diye değişkenin ismi de geliyor burada. Bunu regex ile düzelteceğiz. Bunları da kullanıyoruz biz. Regex'leri çok kullanıyoruz aslında. Bir sonraki videoda inşallah onu görmüş olalım. En azından regex mantığını da görmüş olursunuz. Sonra da diğer widget'larla beraber P C bir için konumuzda ilerlemeye devam ederiz. Son olarak burada yapmamız gereken, bir dashboard'u tasarladıktan sonra böyle bırakmak yeterli olmuyor. Şuradan Save Dashboard diyeceğiz ve buna bir isim vereceğiz. P C bir diyorum. P C bir için yaptım. Client P C bir için özet diyorum. Bir açıklama verdim. Burada tek bir folder'ım olduğu için dashboard seçili ve save diyorum. Bakın, şu an P C bir için bir dashboard oluşturmuş olduk ve bu dashboard'a bir widget eklemiş olduk. Bu video bayağı uzadı. Sonraki videolarda da farklı konularla ilerleyelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.